Bil müminine raufur rahim. İnananları çok esirgeyen, çok acıyan Allah Teala buyuruyor. Rauf ile Rahim benim Esma-i Hüsna'mdan en güzel isimlerinden iki ismi peygamberime taktım diyor. Allah. Allah'ın iki ismini Rabbim ona takıyor. Kime karşı? Biz inananlara karşı rafeti, şefkati, rahmeti, merhametinden bahsediyor Rabbimiz Tebareke ve Teala. O bizi o kadar esirgiyor ve acıyor. Taif'e gittiğinde dayı oğullarını İslam'a davet edeyim diye gizli gizli Mekke'den çıktı. Onlar da dalga geçtiler, alay ettiler. Allah senden başka gönderecek adam mı bulamadı, hadi gidişine dediler. Kabe'nin örtüsünü mü çalıyorsun, ne yapıyorsun dediler. Acayip acayip dalgalar. Neticede dedi ki bari inanmadınız, hiç olmazsa Mekke'dekilere bunu haber vermeyin de aramızda kalsın. Şimdi bu sefer onlar sen oralara da mı gittin karıştırdın diye Mekke'de baskıyı artırırlar bana. Hani karınız yok zararınızdan Allah'a sığındık dedi. Bir şey konuşmamış olduk, görüşmemiş olduk. Fakat onlar oho derler, bağırttılar, delileri sefihleri topladılar. Taif'in çıkışına yollara dizdiler. Hazreti Zeyd'le beraber çıkarken ayağına, bütün mübarek ayaklarına taşları attırarak dizinden aşağı kana boyadılar ve böylece sallallahu aleyhi ve sellem yaralandı. Bir yandan kanlarını siliyor. Bir yandan kanlarını siliyor. O bir asmalığa sığındı. <coughs> Orada bir mescit vardı. Ben Taif ziyaretimde oraya ziyaret ettim. Namaz kıldım. Küçük bir mescit Osmanlı'dan kalma. Orada bir asmanın altına oturdu. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Bir yandan yüzünden kanını siliyor, bir yandan ya Rabbi bunlara hidayet ver. Bunlar bilmiyorlar diyor. Ya Rabbi belalarını ver dese dağlar kafalarına inecek. O vakit Cebrail aleyhisselam bir melekle geliyor, selam veriyor, diyor ki bunu tanıyor musun? Buyur tanıt diyor. Bu diyor, sen buyur kendini tanıt. Ene melekül cibal. Ben dağların amiriyim diyor. Bütün dağlar benden sorulur. Ne olur? Kalk dediğim yere kalkar, kon dediğim yere konar diyor. İstersen bu Taif'in etrafındaki dağları diyor, yaklaştırayım da bunları böyle arada tost gibi ezeyim diyor. Diyor ki yok ben diyor, onlar inanmasalar da sulplerinden Allah'a ortak koşmayan mümin müvahhid nesiller geleceğini umuyorum. Onların sulbünden gelecek imanlıların hatırına onlara bile beddua etmiyor. Hazreti Cibril'i şaşırtıyor. Ente kemâ semmâke rabbuke raufur rahim. Hazreti Cibril, ya Rabbinin sana taktığı isimler ne kadar yerindeymiş, sen ne kadar esirgeyici ve acıyıcısın diye melek bile taaccübünü gizleyemiyor. Onun için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmetellil alemindir Mustafa, hem şefi'ul müznibindir Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.